Mustafakemalpaşa İlçe Başkanımız Sayın Adnan Akın'ın sosyal medya platformlarından Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı'nın e, bir ziyaret programında e, Cumhurbaşkanlığınca verilen bir emir gereği Suriyelilere hazine arazilerinden yerler verilecekti. Bana Manisa valisi söyledi ama ben buna imza atmadım. Beyan onundur ve doğrudur. Fakat aynı minvalde diğer illerde bu konuda imzalar atılmış ve bu konuda ilerleme sağlanmıştır türündeki açıklaması üzerine mesleği icabı da harita mühendisi olan Sayın Adnan Akın da sosyal medya üzerinden yetkililere sormuştur. Demiştir ki Bursa'da da böyle bir uygulama var mı diye. Ne var bunda Allah aşkına? Ne yapacağız yani? Ağzını açan herkesi ifadeye mi çağıracaksınız? Zigaya mı çekeceksiniz? Ülkeyi topyekün toplama kampına mı çevireceksiniz? Biz ne yılacağız, ne bıkacağız, ne de bu baskılarınıza boyun eğeceğiz. Hukuki zeminde de her türlü platformda da haklı olan mücadelemize devam edeceğiz. Tekrar geçmiş olsun başkanım.